Buyurun.
Um, hicret edilecek bir yer var mı dünyada? Onu sormak istiyorum.
Evet.
Ya da Türk insanı bir yere hicret edebilir mi?
Teşekkür ediyorum. Şimdi <laughs> bu soruyu çok alıyoruz. Ee, yeryüzünde şu anda yani eman bölgesi olarak küfrün hakim olmadığı, ulus devletin sınırlar içerisinde girmeyen bir mekan yok. Yani nereye gitseniz işte bugünkü dünyaya hakim olan küfür düzeninin sınırlar içerisinde varlığınızı göreceksiniz. Ee, geçmişte bir tecrübe yaşandı. İşte bir vatandaş, devlet memuru diyor ki ben kendimi burada tağuta ibadet eder bir pozisyonda görüyorum. Tabii böyle olmadığını anlatmaya çalıştık, anlamadı. Dedi ki ben böyle görüyorum. O zaman senin için yol bitmiştir. O zaman bu konuyu bırakacaksın yani kesinlikle bu kararını uygulamak için. Ancak bu şahsınla alakalı olsun. Çevrendeki insanlara bunu ulaştırma, bu yükün altından kalkamaz. Neticede Türkiye'yi terk etti, bir ülkeye gitti vatandaş. Gittiği yerde aynen Türkiye'den farklı değil, demokratik, laik bir ülke. Üstelik de halkı Müslüman değil çoğunluğu. Yani Müslüman halk olsa da değil. Şimdi kendi kendini böyle e, tabiri caizse fasit bir daireye hapsetti. Şimdi e, konuyu işlerken şöyle bir konuya değindik. Yani bugün hicretin biçimselliği değişmiş. Özü aynı kalmakla beraber biçimini bu ulus devlet uygulaması değiştirmiş, zorlamış. Hangi devletin içerisine gelseniz, yani siz Türkiye'den buraya geldiniz, burada da bu devlet denetliyor sizi. Yani kendi küresel sistemine e, ters düşecek bir dünya görüşünün hayata geçirilmesine asla müsaade etmez. Ee, Avusturya değil miydi bu ırkçı bir parti mi gündeme geldi? Adam kazandığı halde elinden aldılar.
Sizlere
Yani Tayyip'in başbakanlığını aldıkları gibi. Kesinlikle müsaade etmezler. Yani küresel sistem buna müsaade etmez. Onun için e, burada nedir? İşte Hümeyni'nin uyguladığı modeli biz örnek göstermiştik. E, Hümeyni sürgüne gönderildi. Yani hareket, yeni doğan bir hareket önce şiddete maruz kaldı. Bunu yemediler. Yani geriletemediler bu hareketi. Bu sefer taviz hareketi başlıyor. Oradaki Graham Fuller'in teklifi şu, diyor ki, e, yeni doğan bir hareketi, muhalif bir hareketi içermeniz için tavize zorlamasınız. Yani tavize zorlamalısınız. <clears throat> Affedersiniz. Tavize zorlamanın şekli e, sisteme parti kanalıyla ortak etmelisiniz. Şimdi ortak ettiğiniz zaman o partinin değişik kesimden üyeleri olacak. Talipleri olacak veya taraftarları olacak. Bu taraftarların diyor ihtiyacını karşılamaya kendisini mecbur hissedecek. O yeni hareket. Çünkü her gün oy sayısını artırmaya, taraftarını çoğaltmaya ve merkeze yürümeyi hedefleyecek bu. Bunun, bu da diyor taviz demektir. Kendi ideolojisinden taviz verecek ve kendi kendini bitirecek demektir diyor. Bunun için halkı Müslüman olan ülkelerde İslamizasyon politikası uygulamanın en geçerli yol olduğu tezini savunuyor. İşte Amerika'nın, Avrupa'nın uyguladığı gibi Özal döneminden itibaren Türkiye'de de bu uygulamaya geçiliyor. İslamizasyon politikasını uygulamaya geçiyorlar. Ve gerçekten de başarılı oluyorlar bakın. Özal'la başlayan söylem M S P ile farklı boyutta devam etti. A K P ile doruk noktaya ulaştı ve bugün merkezi bir şey olarak, parti olarak iktidarın merkezinde bulunuyor bakın şu anda. Ve bu insanların dün şeriat söylemleri, İslam söylemleri tamamen bitti. Ve kendilerini liberal bir görüşün sahibi olarak lanse ettiler değil mi? Biz değiştik dediler. Biz artık liberal bir insanız. Olsa olsa muhafazakarız. Bu kadar. Daha ötesinde bir kanaatimiz yok bizim. Bunu değiştirdik. Hani Erbakan'ın hareketinden farklı olanı, Erbakan isteklerini veya arzularını ya gelmek istediği hedefi sürece yayıyordu. Belli zamanda belli sözler ediyordu. yetmişli yıllarda kurulduğu zaman çok radikal söylemlerin sahibiydi. Partiyi kapattılar. Yeniden parti kurdurdular. Söylem değişti. Ondan sonra seksen ihtilalinden sonra söylem tamamen değişti. Dedi ki biz artık düşman olduğu, tukaka ilan ettiği Batı'ya ve Batı'nın demokratik düzenine kem gözle bakmamaya başladı. Dedi ki biz laiklikte ve demokraside bir sorun görmüyoruz. Ancak Türkiye'deki uygulamasına karşıyız. Batı'daki demokrasiyi istiyoruz ve ben mega layıkım dedi Erbakan. Arkasındaki tebası demedi ki ya dün bize şeriat ninnileri söylüyordum. Ne oldu? İslam ninnileri söylüyordum. Niye değişti bu iş demedi. Çünkü beraberinde onlar da değişmişti. Zaman zaman düzene ortak olması, iktidarı işte elinde bulundurması nedeniyle birçok insan bundan nemalanmıştı. Yani o yediği ekmekler tabiri caizse midesinden çok kafasını değiştirdi.
İşte A K P söylemi tamamen farklı olan bir zemin üzerine bina edildi. Onun için şu anda yani hiç olmadığı kadar Özal'dan da Erbakan'dan da çok ileri bir noktada Batı efendim anlayışına, demokrasiye e, çok daha yakın durmaktadır. Erdoğan'ın geldiği nokta. Yani oradaki Graham Fuller'in tezinin ne kadar haklı olduğu ortaya çıkıyor. Benzerini mesela Huntington'un o tezinde de görüyoruz. Diyor ki uzaktakini içermek için diyor kendi anlayışınızı dayatmanıza gerek yok diyor. Zorlayıcı bir unsur kullanmanıza gerek yok diyor. İşte bu diyor halkı Müslüman olan ülkelere pop müziği, demokratik düşünce, insan hakları, işte özgürlükler vesaire ninnilerini söyleyin bol bol. Hep söyleminiz içerisinde bunlara çok yer verin diyor. Ve arkasından da refah unsuru olarak devleti verin bunlara. Refah unsuru olarak devleti verdiğiniz zaman en uzaktakini bile diyor içerirsiniz. Yani kendi hayat anlayışınıza getirirsiniz. Şimdi halkı Müslüman olan ülkelerdeki sağ iktidarların veya sağcı gözüken iktidarların iktidara, iktidara getirilmesinin altındaki hikmet budur. Şu anda ne kadar haklılığını da görüyoruz. Beraber oturduğumuz sıralardayken dediğim gibi İslamcı olarak kendisini lanse eden insanların bugün demokrasinin işte işletmeciliğine soyunmuş ve mecliste oturuyor. Bakanlık koltuğunda oturuyor. Ve bu işlerden çok da memnunlar. Yani biz gelmesek başkası gelecek. Öyleyse biz gelelim yani ne anlamı var? Bu işi biz götürelim. Herhalde işte muhalif gruptan daha iyi götürürüz. Daha Müslümanlara faydalı oluruz. Evet. Olay faydacılık noktasından bakılırsa böyle gözükür. Ama hak ve batıl noktasından bakılınca böyle gözükür mü? Evet. Evet. Onun için yani hicret edeceğimiz bir zemin yok. Ancak halimizi koruyarak dediğim gibi düzenin temelden değişikliğine gidecek, tabana sahip olmaya talip olursak Allah nasip ederse belki torunlarımıza, belki evlatlarımıza nasip olur. Yani illa bu kısa zamanda olacak diye bir şey değil. Hiç olmasa bile bu yolun doğruluğunu sürdürmek yine bizim hak üzere olduğumuzu gösterir.